Üf, şimdi Ümit'ten kurtulduğumuza göre gelin bakkala gidelim, sakız alalım.
Evet, çok güzel olur.
Sonuçta para var bizde.
Evet hadi.
Hadi git gel.
Sonunda Ümit'ten korkulduk. Sonunda Ümit'ten kurtulduk ya.
Evet ya.
Hep bizim peşimizden. Öf. Ben sakız aldıktan sonra yatacağım. Çok uykum var benim. Ay benim de çok uykum var.
Herkesin vardır ya bu saatte. Işıklarda.
Çok yorgunum var ya. Ay.
Bir de bir Ya bu korkunç yer var, buradan gidelim. Ne olmuş macera abla?
Güzeller.
Ateş
ya. Hadi şu korkunç eve gidelim de artık korkunç şeyleri yaşayalım.
Evet. Tam da ben diyecektim ya. Korkunç severim. Her türlü.
Evet, ben de. Ben de. Korkunç filmi izleyelim burada.
Aa işte korkunç ev burada.
Evet, hadi giyelim.
Ne korkunç? İnsan cesedi var. Hadi giriş oradan, oradan gidelim. Burada bir şey var. Kandan yazılı.
Evet.
Yine de bir kandan yazılı. Böcekler var.